Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bugün sizlere bu cici projeyle eşlik edeceğim kısmet olursa. Model ilerledikçe kendini çok daha net gösteriyor ve çok daha gösterişli oluyor. Aradaki haroşalar ve düz bantlar birbirinden ayrılıyor. Modelimizin çalışmasına başlarken 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmek şeklinde çalışacağız. Artı 2 ilmeklerden birincisi sağ taraf için, diğeri ise sol taraf için geçerli olacak. Yan patlarda dilediğiniz kadar ilmekleri ekleyebilir ve modeli o şekilde sizler çalışabilirsiniz. Ben birkaç diş haroşa dişi uyguladıktan hemen sonra modelin kurulumuna başladım. Modelimizde görmüş olduğunuz gibi ben bir miktar çalıştım ki sizlere daha net gösterebileyim diye kaydırarak gideceğiz modeli. Her bir sıraya başlangıcımızda boşluk alanın üst kısmına modelimizi kuracağız. Şimdi bir önceki sırada modeli burada kurduğumuza göre şimdi modeli buradaki alana kurmamız gerekiyor. Hemen yapacağımız işlem ilk sıra olduğundan dolayı ilk ilmeğimizi örmeden aldıktan hemen sonra toplamda 3 tane düz ilmek öreceğiz. 1, 2, 3 tane düz ilmeğimi tamamladım. Toplamda 4 tane düz ilmeğim var. İpimin yönünü değiştiriyorum ve 3 adet ters ilmek öreceğim. Ters adet ördüğümüz ilmeklerde model kurulumunu yapacağız. 3 düz, 3 ters ilmeklerimizi sıra sonuna kadar devam edelim. Bu arada sizlere kullanmış olduğum ipimi ve şiş numaramı vermek istiyorum. İpim Alize Himalaya Everyday Anti-Pilling Baby ipi. Şişlerim de 3 milimlik çorap şişleri. Sizler dilediğiniz şiş numarası ve iple bu örgüyü rahatlıkla örebilirsiniz. Özellikle bebek örgülerinizde battaniye, yelek, bere, çorap takımlarında çok çok güzel duracak bir model bu. O yüzden dörtlü beşli takımlar yapabilirsiniz bu model için. Onun dışında angora ipleri kullanarak, mohair ipleri çalışarak bayan hırkaları, kazakları rahatlıkla örebilirsiniz. Çok da güzel olacaktır eminim. Modelin ön yüzünde işlem yapıyoruz. Arka yüzünde bütün ilmekleri ters ilmek olarak öreceğiz. Aklınızda bulunsun. Oldukça seri ilerleyen bu modeli sizler de kendi evlerinizde rahatlıkla projelerinize uygulayacağınıza eminim. Anlatımlarımdan memnun kalıyorsanız eğer abone olup zile basıp o güzel yorumlarınızla bana eşlik edersiniz. Çok çok sevineceğim ve hepinize şimdiden çok çok teşekkür edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi ben ilmeklerimin sonuna geldim. Başlangıçta düz ilmekle başlamıştım. İlmek sayımdan dolayı da düz ilmekle bitirdim. Şimdi örgümün arka sırasındayım ve bütün ilmeklerimi görmüş olduğum gibi ters ilmek olarak öreceğim ve örgümün ön yüzünde model kurulumuna devam edeceğim.
Bizleri bütün sosyal paylaşım platformlarından takip edebilirsiniz. Buradaki videonun paylaş kısmından istediğiniz sosyal paylaşım sitesine videolarımızı paylaşabilirsiniz. Bizlere destek olabilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi ters ilmeklerine devam ediyorum. Bilerek fazla ilmek çalıştım. Birkaç model sırası da sizinle çalışmadan evvel öncesinde bir çalışma hazırladım ki sizler de biraz daha net bir şekilde görün örgünün gidişatını diye. Zaten tekrardan ibaret bir örnek olduğu için örgüye çok çok yeni başlayan arkadaşlarımın bile rahatlıkla örebileceği bu projeyi sizler de çok güzel bir şekilde öreceğinize eminim. Hemen sıramın sonuna geliyorum ve ilmeklerimin sonuncusunu attıktan hemen sonra tekrardan ön yüze geliyorum ve düz ilmekle başladığım için buradaki ters ilmeklerime gelene kadarki alanı hemen 3 tane düz ilmekle örüp ters ilmeklik alana geçiyorum. İlk ilmekten sonra birinci ilmeğim düz, ikinci ilmeğim düz, üçüncü ilmeğim düz. İpimin yönünü değiştirdim kendimden tarafta. Birinci ters ilmeğimi ördüm ve hemen şişimin üstüne bir tane dolama işlemi yapıyorum ve ip benden tarafta. Sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği beraberce örüp tek ilmek haline getiriyorum. Böylece burada arttırmış olduğum ilmeği burada eksiltmiş oluyorum ve ilmek sayımda herhangi bir değişiklik olmuyor. İpin yönünü düzeltiyorum. 3 adet düz ilmeğimi çalışıyorum. Tekrar model kısmına geldim. Birinci ters ilmeğim. İpin şişin üstünden dolandırıyorum. İp benden tarafta bakacak şekilde. Sol şişte bulunan ilk iki ilmeği beraberce örüp tek ilmek haline getiriyorum ve ipimin yönünü değiştirip 3 adet düz ilmeğimi örerek modelime devam ediyorum. Bir ters, bir arttır, iki ilmeği birlikte al, tek ilmek. İpin yönünü değiştir, 3 adet düz ilmek ör şeklinde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Tekrar bir ters, bir arttır, İlk iki ilmeği beraberce ör, İpin yönünü değiştir, 3 adet düz ilmek. Bir ters, bir arttır, 2 ilmeği beraberce al. Toplamda kenar ilmeği ile beraber 3 tane düz ilmeği örerek arka sıraya geçiyorum. Ve bütün ilmeklerimi gene herhangi bir ayrım yapmaksızın ters ilmek olarak örüyorum. Çok kolay bir model. Bir ön sırada modelimizi sonlandıracağız ve arka sırada ters ilmeklerimizi oluşturduktan hemen sonra tekrardan ön sıraya gelip modeli bu sefer farklı yerde kuracağız. Ajur ilmeklerini alırken şu şekilde alıyoruz. Buna dikkat edin. Gizli ilmek olarak değil de ajur ilmeği olarak çalışacağız çünkü. Bakın ilmeklerim Şu şekilde.